Canlar! Canlar! Vakit şehadet vaktidir. Vakit kıyam vaktidir. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Söyle alplerine dursunlar.
Hayır! Susmak yaraşır mı size? Bu saatlere sarılın! Dilsiz şeytan olmak var mı töremizde? Alpler! Şehadet vaktidir! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Osman. Kardeş. Osman'ım gitti.
Hikmetinden sual olmaz Rabbim. Sana şükürler olsun.
Balgay!
Balgay'ın cehennemine hoş geldin Osman.
Türk'ün obasını temizlemeye geldim. Sen ve nökerlerin yaptığın zulme dur diyesin.
Sana bakınca ne görürüm bilir misin? Pusatımla doğranan, kuzgunlara adanmış bir leş.
Sen aynada kendini görürsün Balgay.
Sana sancak beyliğini teklif ettim, reddettin. Sana ölümü vereceğim dedim. Balgay'ın ağzından söz bir kez çıkar. Gayrı sözümden dönmem Osman Bey. Sen artık bir ölüsün.
Buraya sana kulluk etmeye değil, Cengiz Han'ın kudretini vermeye geldim.
Cengiz Han'ın ismi yüreğini titretsin. Ne kudretinden bahsedersin?
Şimdi ya beni dinlersin ya da bahtını karartasın. Elimde hiçbir Moğol komutanının reddedemeyeceği bir hazine vardır.
Cengiz Han'ın kudreti benim asil kanımda dolaşırken senin dilinde ne gezer?
Cengiz Han der ki, rızasıyla, cesaretiyle karşına gelen düşmanını iyi dinle. Dinle ki yiğitliğe yiğitlikle cevap verecek gücün olduğunu gösteresin. Yoksa sende o cesaret yok mu Balgay?